Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut Özüncü. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar C S G O mod sunucumuzdayız. C S G O mod sunucumuz şu anda arkadaşlar ee, tam tamına okey arkadaşlar C S G O mod sunucumuz. Ee, arkadaşlar şöyle göstereyim I P adresini. Şimdi öncelikle sunucuyu e, şey yapalım. E, favorileri nasıl eklersiniz arkadaşlar? O Steam oyuncular için ve bazı e, kendi normal C S'de de olur. Find server dedikten sonra burada internet sunucuları, burada favoriler var. Favorilerde sadece benim favorilerim çıkar. Buradan Add a server'a basıyoruz arkadaşlar ve sunucu I P neydi la? Sunucu I P'yi unuttum arkadaşlar. Şöyle yaz-, yazabilirsiniz siz. Asil nokta web ailesi nokta com yazabilirsiniz kısa yoldan. Eklersiniz. Bakın buraya geldi. Buradan da böyle yaparsınız. View server info. I P adresiyle de şu şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle connect yüz doksan dört nokta altmış bir nokta yüz on altı nokta üç ya da connect direkt asil nokta web ailesi nokta com yazarak da girebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dikkat edin ama sonunda boşluk olmayacak şekilde. Yani şu şekil olması lazım. Bu şekil değil, bu şekil olması lazım yani. Boşluk olmayacak sonunda D N S yazdıktan sonra. Ee, şimdi arkadaşlar sunucumuzda, e, ben bayağı bir güncelleme yaptım. Ee, iddia ediyorum. Gelmiş geçmiş en iyi C S G O mod. İddia ediyorum abi bunu yani. Arkadaşlar biliyorsunuz.
Komik mi lan?
<laughs> Bir şey <laughs> gülmemek için kendimi zor tutuyorum da. Morlin var Discord'da arkadaşlar. <laughs> Benim mikrofon kapalı da video çektiğimi bilmiyor şu an. <laughs> Öyle. Şey, aha şarkı açtı. Bir dakika sıçtık. Evet arkadaşlar geldim kısa bir vasıttan sonra. Ee, geldim. Ee, şey oldu, biraz vasıt olduk. Neyse, ne anlatıyordum ben? Arkadaşlar sunucuya bayağı bir bakım yapıldı. Ee, şu anda işlemler menüsünde klan sistemi var. Ben buradan kendi klanımı kurdum arkadaşlar. Siz de gelip katılabilirsiniz klana. Klan geçmişi, klan başarıları, klan işlemleri, klan ayarları istediğinizi yapabiliyorsunuz. Klan ayarları, klana katılım açık. Klan bilgileri gözüksün, gözüksün falan filan işlemler, klan sistemi, klan bilgileri deyince burada, e, klan adı Asil Tayfa, klan kurucusu Asil. Yani benim kendi hesabım. Klan kodu yazıyor arkadaşlar. Klan koduyla da katılabiliyorsunuz bir klana. E, üye sayısı iki şu anda. otuz beş dakika önce oluşturdum. Klan X P var bir de. Klan X P'den de bayağı şeyler yapabiliyorsunuz. Bakın klan sistemine girdim. Burada klan başarımları var. Bunları yaparsanız bu da iyi oluyor. Bu da bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Adam vurunca da X P gidiyor da benim şu an niye pingim var anlamış değilim. Kanka acayip pingim var, ben uçuyorum. Arkadaşlar sunucuya gördüğünüz gibi bayağı bir güncelleme yaptım. Zaten modeller değişti. Kanka öleceğim mi be bugün?
Öl be. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda birisini öldürdüğün için klanına artı iki X P puanı ve kendine artı beş ekstra X P kazandın diyor. X P puan kazandırdın, kazandırdın aynen. Bu şekilde arkadaşlar. Okey. Şans yazıyor. Kanka, ooo, bir dakika. Arkadaşlar sunucuya reload sesleri eklendi. Gördüğünüz gibi kelebeğin, kelebeğin sesi var arkadaşlar. Sadece şu an kelebek bıçağının sesi var. Ama diğer, e, ufak tefek bıçaklara da ses yapacağım arkadaşlar. Animasyon sesi. A W P'de gördüğünüz gibi bütün sesi var. Lagım olmasa görürdüm ben seni. Gel. Hmm, bak buradayım. Kanka illa çekeyim vurayım mı ya? Diyecektim, öldüm arkadaşlar. Göt olduk, evet. Neyse, devam ki ne anlatıyordum. Arkadaşlar A W P, Deagle, M dört, A K kırk yedi bunların arkadaşlar animasyon sesleri mevcut şu anda sunucuda. Ben bunu çok istiyordum. Sonunda yaptım arkadaşlar sizin için. Ee, kanka ama nasıl ölmüyorsun ya? Skin al. Arkadaşlar, e, iki tane kasa yaptım size. Kasalardan da çok rahat bir şekilde yararlanabilirsiniz. Asil, e, klasik kasamız var. iki yüz elli ciro. Hemen alalım. beş tane alalım. altı diyelim. E, kasa al, anahtar al. beş tane de bundan alalım. Envanter kasalarım beş adet. Bu kasanın hepsini aç diyorum arkadaşlar. U S P verdi. Aa, anahtar verdi. Ha, yokmuş. Anahtar vermemiş. Bakalım ne gelmiş. Oo, Survival gelmiş. Bayonet Ecotech gelmiş. Bayonet'i kullansak şöyle. Bir dakika. Şöyle. Evet, bu uçak da çok güzel ya. Survival. Ee, A P vermiş mi? Evet, A P vermiş. U S P, FAMAS vermiş. Tamam, güzel. Ee, sekiz, yedi. Bu arada adam beni hala vuramadı. Kanka sen ne deniyorsun Allah aşkına diyecektim. Öldüm. Ah, lagım var, lagım. Lagdan dolayı oynayamıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde sunucumuz. Ee, gelip ekibime katılabilirsiniz. Veyahut da oyuna girip kendiniz U S R oynayabilirsiniz. Ee, etkinlikler olacak sunucuda. Belirli günler, haftanın üç dört günü etkinlik olacak. Bol bol etkinlik yapacağız sunucu içerisinde. Top on birincisine ödülümüz var. Gördüğünüz gibi top on oyuncu, top on klan. Şöyle yaparız. Top on oyuncuya, top onda birinci oyuncuya, e, şey veririz, ödül veririz. Bir de top on klanda da şey yaparız. Bununla da özel çekiliş yaparız. İçindeki oyunculara bakaraktan çekiliş yaparız. Zaten klan oyuncuları gözüküyor.
Baksana abi, ben ne zaman sıkıyorum mermi ne zaman gidiyor Allah aşkına be. Ne yapıyorsunuz oğlum bu internette ya? Bu şekilde arkadaşlar sunucu. Ee, bak şunun efekti yok mesela. Bunu ekleyebilirim. Gördüğünüz gibi bıçağın sesi yok ama ekleyebilirim. Şu A P'nin sesi bak. Mermi değiştirme sesine bakın sadece. Bayıldım. Mükemmel bir şey yani. Mükemmel bir detay. Biliyorsunuz ben detaycı birisiyim. Ha bir de şu da şu var. A M X Weapon. Ee, şöyle arkadaşlar. Bir de, e, şu sis bombasını göstereceğim size. Sis bombası da şu şekilde. Gördüğünüz gibi C S G O sis bombası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı hiçbir şekilde. Gördüğünüz gibi normal bir altı smoke değil. İçinden göremezsiniz, şey yapamazsınız. İçine girin kaybolursunuz. Gördüğünüz gibi yakınlar gözüküyor sadece. Ben şimdi deneme amaçlı bir verdim, gösterdim. Bu şekilde. Bu da sis bombasında da şöyle bir, e, şey var, sistem var. E, on beş saniye kalıyor. Bir de şey var. E, sunucu on kişinin üstündeyken, sunucu on kişinin üstündeyken takım birincilerine smoke veriyor. Dikkatinizi çekerim. Yani takımlar beş versus beş ise eğer takım birincilerine sis bombası veriliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Where are you from? Adam Türk mü acaba ya? Pingi var ya. İmkansız bence. Lan vurma be. Bu adam yabancı bence. yüz beş pingi var. Gördüğünüz gibi aşağıdan zaten chatten quick scope veyahut da no scope attığınızda, e, bildiriyor. Kanka ama sen niye bu kadar laglısın ya? Bence bu adam laglı ya, ben ondan vuramıyorum bunu. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Klan sistemi de bu şekilde. Ee, onun dışında çoklu hesap kontrolü falan geldi. Müzik kitlerim. Biliyorsunuz bizim sunucuda var zaten. Müzik kitleri de var. İki tane normal vardı. İki tane de biz eklemiştik C S G O'dan. Daha müzik kiti de ekleyebiliriz aslında. İsteğe bağlı arkadaşlar. Bilemiyoruz çünkü. Hop öldün kanka. Harbi adam çok laklı, vurulmuyor. Bakayım envanterinde bir şey var mı? Yok.
Dediğim gibi kasalardan da çok rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Şimdi admin paneline giriyorum arkadaşlar oyun içinden. Ee, şey vardı. Oyun yönetimi. Şimdi arkadaşlar kill T L sekiz T L. Tamam, iki kat para var. Bir de on, on altı T L. Bir kill almanız on altı T L. Bir kasa iki yüz elli T L falan filan, komisyonu yüzde on beş, skin alma açık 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 açık. Pazar sistemi açık. H U D konum tamam, okey. Gerekli kill sayısı, yani markete girebilmeniz için beş kill lazım. Kasa sınırı altı. X P miktar on beş. Bir kill aldığınızda on beş X P veriyor. Edomin üç yüz elli. Bunu isterseniz şöyle yapalım. yedi yüz elli yapalım. Bunu yedi yüz elli yaparsak eğer şey oluyor. Edom'un yedi yüz elli olunca atıyorum el birincisine, elin hani en iyi oyuncusuna şey veriyor. yedi yüz elli T L'nin altında bir, e, skin veriyor. Desen veriyor. Onu da satıp değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Tek kasa sınırımız on. Otomatik kayıt açık. Ee, otomatik kayıtı kapatalım bence ya. Çünkü diyorlar hesabım gitti falan filan. Otomatik kayıt olmasın. Kazan ya da kaybet açık. Tekrar görev ödül iki bin beş yüz aynen. Edo sistemi açık. Bonus al. Slash bonus yazınca arkadaşlar beş yüz T L alıyorsunuz. Hatta alın size benden bir güzellik. Sunucu açılışına özel bin beş yüz T L versin bu. Ee, tamam. Bu da tamam. Silinme tarihi otuz demiş. Tamam. Hesap silinme arkadaşlar, hesabınıza otuz gün boyunca girmezsiniz. Hesabınız siliniyor. Bilginiz olsun. Ee, o şekilde bir sistem kurulu şu anda sunucumuzda. Çok çok iyi bence oldu. Bu arada bir de şey diyeceğim. Ee, sunucuda mermi olayı var. Sprey atma olayı falan filan. Şimdi ona da bir ayar verdik. Şöyle göstereyim size. Şimdi buradan şu karşı duvara sprey atacağım. Bakalım nereye gidecek. Hemen deniyoruz. O üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi sprey bu şekilde arkadaşlar. Önceden olsaydı, bak önceden olsaydı bu mermiler şuraya, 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 dağa taşa gidiyordu. Ama şimdi düzenli. Tabi size de birazcık bilek olacak arkadaşlar sprey atmak için. Şöyle yapalım. Bir de M dört. Şöyle. M dört. Evet. Şöyle M dört sesine de bakalım. Şu an çalışmadı. Allah Allah. M dört sesi niye çalışmadı? Anlamadım. Aa bak. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor ya bu. Neyse ben buna bakarım ayrıyeten. Şöyle bir de M dört de sprey atalım arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok düzenli arkadaşlar. Yani benim aldığım alan şurası. Şöyle. Çok düzenli bu da. Pompalılar kapalı zaten bizde. Oto kapalı. Bu da kapalı, bu da kapalı, bu da kapalı. Otolar zaten kapalı. Ha, Deagle vardı. Şöyle. Bunlar da bu şekilde.
Glock çok iyi ya. U S P sesi de vardı herhalde. Bakalım bir. Evet. U S P sesini de duyuyorsunuz. Glock sesi de olması lazımdı bu arada. Bakalım bir. Evet. Glock sesi de var. Gördüğünüz gibi. Deagle sesine bakalım. Evet, Deagle mermi değiştirme sesi falan da var. Bu şekilde arkadaşlar yavaş yavaş sesleri tamamlayacağız sunucuda. Dediğim gibi sunucu yeni. Gelip ekibe katılabilirsiniz. Discord'da takılabilirsiniz. Discord'da ben de geliyorum geceleri. Müsait oldukça geliyorum arkadaşlar. Sizle beraber takılırız eğer siz de gelirseniz. Dediğim gibi sunucumuz yeni. I P değişti. Ee, ama hesaplar duruyor galiba da büyük ihtimal sıfırlanacak. Çünkü e, map açılınca iki saniye bir üç, iki üç saniyelik bir donma veriyor. Ondan dolayı hesapların hepsini sıfırlayacağız büyük ihtimal. Ama para kasmak dert olmayacak. Kolayca kasabilirsiniz. Ama bir ay sonra falan kısıtlayabilirim belki. Bilemiyorum. Şimdi herkes de para kasmak istemiyor. Ondan dolayı biz de fazla zorlamak istemiyoruz. Normalde şu kasanın fiyatı arkadaşlar. Şu asil klasiğin kasa fiyatı toplamda size maliyeti altı bin liraya geliyordu. Şu anda beş yüz liraya geliyor size maliyeti. Pardon, yedi yüz elli T L'ye geliyor. Yani düşünün. Siz düşünün. Toplam maliyeti altı bin liraya geliyordu. Biz şu an onu yedi yüz elliye çektik toplam maliyetini. Anlatabildim mi? Evet, bıçak kasası da o şekilde. Neyse arkadaşlar, benden bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sunucuyu beğenmişsinizdir. Kesinlikle gelip oynayın. Ee, tavsiye ediyorum. Özellikle Steam oyuncuları gelsin. Ee, Steam oyuncuları oynasın diye düşünüyorum. Çünkü her şey uyumlu Steam'de de. Ben de Steam'den oynuyorum zaten. Steam'den kayıt oluyorum falan. Ee, çok çok güzel oluyor. Zaten favori eklemeyi de gösterdim. Ee, bu şekilde gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet, a server deyip sunucu I P'sini yazarsınız böyle yüz doksan dört nokta altmış bir nokta yüz on altı nokta üç. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu videoluk bu kadar. Ee, görüşürüz. Bu arada radarım siyah. Onu da bir ara videosunu paylaşacağım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.